Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. Rabbim nice nice bayramlara ulaşmayı nasip etsin inşallah. Evet, tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri, çektiğimiz tesbihleri Rabbim kabul etsin inşallah. Evet, bugün bayram. Gönlü güzel takipçilerim, bugün sizinle bayramı kutlamak istedim. Ve sabah sabah hemen sabahın ilk saatlerinde hemen bu videoyu paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, evimin yeni prensesleriyle kendimi ödüllendirdim diyeyim daha doğrusu. Ve ben çiçeklerimle bayram yapıyorum arkadaşlar. Çiçeklerim ve çocuklarım hayatımda en önemli e, canlılar diyeyim. Benim çocuklarım ve çiçeklerim arkadaşlar. Evet, insanın ailesi gibi yoktur. Annem, babam tabii onlar benim baş tacım. Buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Afyon'a, anneme, babama ellerinden öpüyorum. Ve e, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum arkadaşlar. Evet, şeker tadında güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle inşallah diyelim ve şöyle şu güzellikleri sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, hayırlı bayramlar dedik. Rabbim inşallah küslüklerin, e, küslerin barışmasını, hastaların şifa bulmasını ve e, Rabbim şeker tadında bir bayram geçirmenizi nasip etsin. Geçirmenizi nasip etsin inşallah. Şurada dilim sürçtü ama kusura bakmayın. Evet, heyecanlıyım, mutluyum. Çok güzel bayram geçireceğiz inşallah. Evet, e, aslında kızımla beraber bu bayramı sizinle beraber kutlamak istedim. O kamera arkasında e, bana yardımcı oluyor çekimlerde arkadaşlar. Onun da el emeği var. Allah razı olsun kızımdan. Rabbim herkese benim evladım gibi de evlat versin. <laughs> Oradan <laughs> oradan böyle yapıyor bana, hareketler yapıyor. <laughs> Canım benim. Evet arkadaşlar, evimin yeni prensesleri dedim. Kendimi bugün ödüllendirdim arkadaşlar. E, dedim ya, çok mutluyum. İnşallah Rabbim her zaman da yüzümüzden gülücükleri eksik etmesin. Sizinle beraber olsun her zaman, her mutluluğumuz inşallah. Evet, hayatımızı güzelleştirmek de çirkinleştirmek de bizim elimizde. Ben çiçeklerimle mutlu oluyorum, evlatlarımla mutlu oluyorum. Rabbim de sizi en sevdiklerinizle mutlu etsin inşallah. Evet, ee, burada evet bizim Osmaniye'mizin Bayramkömbesi var. Hemen onu göstereyim arkadaşlar. Şurada göstereyim. Ee, normalde biz Afyon'da oranın tabi usulüne uyuyor. Orada baklava yapıyorduk. Bugün ben baklava yapmadım e, bu bayram ve Bayramkömbesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim adetlerimizde baharatlı tarçın, zencefil, karanfil böyle şifalı e, baharatlarla yapılan, hatta bayramdan e, birkaç bir hafta önceden böyle sokakların misler gibi o tarçın kokusu, o karanfil kokusu her tarafı sararken o güzel duygu, bayram duygusunu yaşıyor arkadaşlar bayram olmadan. Bayramın kokusu, bayramın e, şey diyelim, tabi alabilirsin canım benim. <laughs> Şeker mi alacak? <laughs> Tamam. Evet, şekerimiz var burada. Kolonyamız, şekerimiz arkadaşlar. Şöyle kendimi ödüllendirdim diyorum ya. Hep çiçeklerimle ben mutlu olduğum için kendime çiçek aldım arkadaşlar. Geçenlerde bir video çektim bir çiçek serasında. Ee, Tahsin'in çiçekli bahçesiydi galiba. Tahsin'in bahçesiydi, evet. E, paylaştım ve orada gördüm ben bu güzellikleri. Aslında almak isterdim ama birazcık fiyatlar bana pahalı geldi maalesef ki. Ama arkadaşlar e, şahane peyzajdan aldım ben bu çiçekleri. Aslında bayramdan sonra da nasip olursa videolarını çektim. E, onları da size yayınlayacağım. İnşallah severek izlersiniz ve harika çiçek fiyatları, harika rengarenk çiçekler. Ben o serayı çok seviyorum arkadaşlar. İnsanın hem gözüne hem de gönlüne hitap eden bir sera. Evet, e, burada Ceylangözüsardunyam benim beyazım yoktu. Şöyle e, hemen e, şeyin peyzajın kapısının ağzında en önde e, sıraya almıştı benim beyaz prensesim. Ceylangözüsardunya aldım arkadaşlar. E, fiyatları zaten diğer, e, şu anda fiyatları konuşmayacağım ama diğer videolarımda fiyatlarını bol bol gösterdim size. Evet, Ceylangözüsardunyam çok da uygun aldım. Kocaman kendisi gördüğünüz gibi. Benim diğer prenseslerim için de harika olacak. Ceylan gözü bakımını daha önce anlattım ben. Budamasını, bakıması, bakımını, e, nasıl bakım, nasıl toprak istediğini, nasıl sulaması, sulamamız gerektiğini hepsini anlattım. Geri dönük videolarımda zaten kanalıma abone olursanız ve ücretsiz abonelik arkadaşlar, onu da hemen hatırlatayım. E, bütün e, yayınlayacağımız videolarda hem zil butonunu açarsanız hem izlersiniz hem de geriye dönük videolarımı da gönül rahatlığıyla rahat rahat size bildirim gelecek ve izleyeceksiniz arkadaşlar. Evet, e, evimizin yeni prensesi kar gibi böyle gelin gibi süzülüyor. Baktım ki hemen seranın hemen e, ön sırasına almış. Evet, prensesimizi aldık. Derken şurada Lewisyalar var arkadaşlar. Lewisia, üç tane Lewisia aldım. Çok da uygun aldım arkadaşlar. Büyüklüğü gördüğünüz gibi saksısı bayağı büyük. Şöyle daha yakından göstereyim. Bu çiçeği belki ilk defa görenler vardır. Kaktüsgiller, şey sukulentgillerden arkadaşlar, kaktüs demeyeyim. Sukulentgillerden yaprağından çoğalıyor, ürüyor ve yan taraf, yan dallardan da çeliklerinden üretebiliyoruz. Bunların da bakımlarını geri dönük videolarımda, şey ileri ileriye dönük videolarımda inşallah bakımlarını da anlatacağım arkadaşlar. Takipçilerimden çok soru aldım. Gülay Hanım kaç aldınız, nereden aldınız, bu çiçeğin ismi ne diye soran çok oldu. Bakımını da inşallah hem bakımını hem de nereden aldığımızı öyle göstereceğiz. Bu da beyazı. Beyazın yeri bir başka sanki arkadaşlar ya. Bilmiyorum, renkler de çok e, harika, güzel ama bilmiyorum, beyaz da şöyle bir asaleti var diyeyim ben artık. Evet, tabii bu prenseslerin de zoruna gitmesin. Bakar mısınız şu güzelliğe?
Evet, çok güzel. Evet, üç tane Lewisia aldım. İnşallah üretmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Üretebilirsem e, ne mutlu bana. Evet, burada gördüğümüz harika güzel de böyle kokusunu veren, hatta e, genelde gecelere e, kokusunu veren petunyalar. Bu petunyalara hediye aldım çiçekçimizden. Şöyle poşetlerin içerisinde çok uygun. Tabi saksılarda birazcık pahalı oluyor arkadaşlar. Çiçekçilerimizin de bu konuda suçu yok. Çünkü e, saksılar da çok pahalı, toprak çok pahalı, hazır toprak çok pahalı. Tabii benim hazır toprakla işim yok, o başka. Evet, mecbur kalmadıktan sonra almak istemiyorum. Benim doğadan getirdiğim topraklar en kaliteli toprak arkadaşlar. Evet, burada mosmor açan mor kız. <laughs> Şöyle göstereyim. Ben bugün çiçeklerime uyum sağladım. Yeşil giyindim. Yeşili de çok seviyorum. Ve şurada pembe gönlüm sende. Evet, bayağı bir dolu dolu saksıları var. Arkadaşlar petunyalarda hem tohumdan ürüyor hem de e, yaprağı şey çeliğinden üreyebilen bir çiçek. Aslında bunların katlıları da oluyor. Katlılarını ben daha önce çeliklerinden üretmiştim. Onlar fazla tohum olmuyorlar çünkü. Evet, tek yıllık bitki arkadaşlar ama e, tabii yerini severse, kurumazsa tekrar seneye açıyor ama bu kadar fazla coşkulu açmıyor. Birazcık onların zayıf açıyorlar. O yüzden tohumdan ekmek ya da böyle fidesinden alıp ekmek daha e, avantajlı değil. Zaten çok pahalı bir şey değil arkadaşlar. Hele de böyle poşette fidelerine rastladıysanız bence çok uygun. Evet. Büyüklerimizi ziyaret edelim arkadaşlar. Onları sevindirelim. Küçüklerimizi sevindirelim. En azından şekerdi, üç beş kuruştu, harçlıktı derken çocukları da sevindirmek çok sevap. Eski adetlerimizi, örf ve adetlerimizi bence unutmamamız gerekiyor. Bir ay Ramazan'da oruç tuttuk ve küsler barışsın inşallah. Rabbim orucumuzu böyle her zaman kabul etsin. Rabbim yapacağımız duaları, ibadetleri kabul etsin dedik. Ve adetlerimizi, örf ve adetlerimizi unutmayalım. Büyükler mutlaka ziyaret edilirse Allah'ım onların bir Allah razı olsun deyip de bir dualarını almak o kadar çok güzel sevap ki arkadaşlar. Bir annelerimizi, babalarımızı unutmayalım. Her zaman onların hayır duasını alalım inşallah. Ve çocuklarımıza da biz bunu aşılayalım, bunu öğretelim arkadaşlar. Çocuklarımıza biz neyi öğretirsek çocuklar evin aynasıdır. Aile nasılsa çocuklar da öyledir mutlaka. Çünkü e, ayna gibi onlar bizim öğrettiklerimizi yansır arkadaşlar. Evet, yansıtır ve e, benim çocuğum böyleydi, benim çocuğum şöyleydi. Acaba biz nerede yetiştirirken nerede hata yaptık? Biraz düşünmemiz gerekiyor. Ben bu konuda çok düşünürüm. Yani e, Rabbim kimseyi evlatlarıyla imtihan etmesin ama e, tabii oluyor. Ufak tefek bazen üzüntülü hallerimiz oluyor. Ama şöyle düşünüyorum ben hemen. Acaba ben nerede hata yaptım? Biraz da kendimizi sorgulayalım. Hep çocuklarımızı ya da hep başkalarını sorgulamayalım. Acaba ben nerede hata yaptım diye birazcık düşünmemiz gerekiyor.
Evet, neşemizi bozmayalım inşallah diyelim ve büyüklerimizi de hatırlamayı unutmayalım arkadaşlar. Ve e, onlar bu dünyadan göçmeden önce e, kıymetini bilelim diyelim daha doğrusu. Tabii e, dünya hali gence yaşlıya bakmıyor ama tabii depremden sonra da böyle konular baya baya bize biraz ders olmalı. Ee, en azından büyüklerimizi, küçüklerimizi, küçüklerimizi hatırlayalım ki hal hatır soralım, bir selam gönderelim. Bir insana, karşıdan gelen bir insana şöyle gülücük bile, te- tebessüm bile bir sadaka yerine geçermiş diyelim. Ve e, yüzümüzden gülücükleri eksik etmeyelim arkadaşlar. Sizin de fazla değerli vaktinizi almayayım. Ben böyle kendimi ödüllendirdim ya. Siz de kendinizi ödüllendirin arkadaşlar. Sevdiğiniz işi yapın. Benim için çiçek hobisi. Stresimi atıyor. Çok mutlu oluyorum. Şöyle küçük bir dal almak, küçücük bir dal dikmek ya da benim evimdeki çiçeklerimin küçücük de böyle ışık, e, filiz vermesi, tomurcuk vermesi beni çok mutlu ediyor. Bütün stresimi atıyor. Dünya hali çekmeyen insan yoktur. Mutlaka her insanın başına bir e, dert, bela, musibet gelir ama Rabbim çekemeyeceğimiz derdi kimseye vermez. Vermesin de zaten inşallah. Evet, evlatta olmayanlara evlat, evlatı olanlara hayırlı evlat e, olmayı ve büyüklerimizden de hayır duasını almayı Rabbim nasip etsin inşallah. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar nasip etsin. Evet, bugün böyle güzel dua içinde güzel bayramlaşmak aklıma geldi. Evet, inşallah hoşunuza gitmiştir. Güzel bir terapi olmuştur size de. Evet, en güzel terapi çiçek terapisi diyelim ve sağlıkla sıhhatle kalın arkadaşlar. Instagram hesabım ve TikTok hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Ve yüzünüzden hiç gülücükler eksik olmasın. Hep mutlu olun inşallah. Sağlıkla sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim ve like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Rabbim nice nice bayramlara ulaşmayı nasip etsin inşallah.